Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı buradan kutluyorum. Bugün fındıkta dal kesme ve budama işlemlerine başlıyorum. Dal kesme ve budama işlemleri yapmamış olan kişiler artık başlayabilir, yapabilir. Zaten birçok kişi dalını kesiyor. Ee, bahçeler yemyeşil olmuş. Aşırı bir kuraklık vardı bu yıl. Kuraklığın ardından yağan yağmurlar fındıktan sonra Eylül ayında ve Ekim ayında böyle güzel ara ara yağmurlar yağdı. Bahçeler yeşillenmiş, yemyeşil olmuş, sanki tekrar bahar gelmiş gibi bir durum olmuş. Bu da beni çok sevindirdi. Ee, bugün neler var yanımızda hemen onları bir gösterelim öncelikle. Olmazsa olmazımız Eko dal budama testeremiz. Yine fındık baltamız, bir tarafı balta bir tarafı kazma olan. Grebemiz yanımızda, bu olmazsa olmazımız. Yine bugün manuel budama makasımızı aldım yanıma. Çünkü bunu cebimde taşıyacağım. Ara ara keseceğim. Zaten biraz kestim, göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle bir manzarayı göstereyim öncelikle. Bugün Yamadayız. Bizim büyük bahçedeyiz. Şakir abinin büyük bahçesindeyiz. Şöyle şu sağ taraftaki görmüş olduğunuz yapılar Cumayeri ilçesi. Şöyle sola döndüğümüzde bakın şu tarafta Gümüşova ilçesi. Hemen şöyle biraz daha döndürdüğümüzde kamerayı Gümüşova Organize Sanayi. Hemen Organize Sanayi'nin devamı otoban. Şöyle bakalım görünüyor mu? Şu arada, tam şu arası da Melen, Büyük Melen Çayı. Bu görmüş olduğunuz düzlük de komple böyle Melen Havzası. Hemen bizim köyümüzde şurada kalıyor. Köye çok yakınız. Hemen şurada köyün ilk evi de görünüyor. Şimdi şöyle bir döndürelim kameramızı. Neler yapıyoruz? Sizlere kısaca birazcık anlatayım. Yalnız geldiğim için e, keserken muhtemelen video çekemeyeceğim, e, video çekemeyeceğim ya da gösteremeyeceğim sizlere. Şimdi altı dal, yedi dal, dört dal, beş dalımız var. E, neden dal kesiyorsun? Zaten dalın az diyenlere e, buradan birazcık anlatmaya çalışayım. Evet, dört, beş, altı dalımız var. yedi sekiz senedir bu şekilde devam ediyoruz. Dallarımızı kestik. E, beş altı dala düşmüştük. Fındık bahçesinde kaç dal olması gerekenler, yani genelde böyle bir sorular geliyor. Kaç dal bırakalım diye. E, bana göre e, ideali bu dalı, e, bu işin yedi sekiz dal. yedi sekiz dal bıraksak ideal oluyor ama şimdi her bahçenin kendine göre bir yapısı var. Ee, şimdi biz neden dört dal, beş dal, altı dal bırakıyoruz? Şimdi bu dört, beş, altı daldan da neden dal kesiyorum ben? Ee, neden az dal bırakıyoruz? Hatta videonun başlığı da neden az dal bırakıyorum olsun. Şimdi bizim aralarımız çok eski dikim ve sık dikim olduğu için e, bu aralarda iki metre, iki buçuk metre, bazı yerler üç metre. E, çok sıklıktan dolayı bu aralarda yürünemiyor, iş yapılamıyor, tırpan yapamıyorsunuz, filiz alamıyorsunuz. Fındık toplarken çok zorluklar çekiyoruz. Özellikle çuval taşırken falan çok büyük sıkıntılar çekiyorduk. Şimdi bu beş altı daldan e, bu aralara bakan şu görmüş olduğunuz burası bir fındık aramız. iki sıra arası. E, bakın burada kesmiş olduğum dallar var. Bu aralara bakanları böyle yatmış ve sırayı kapatmış olan dalları bir tane bir tane alıyorum.
Aslında bu tarz bahçelerde çaprazlama ocakla kaldırılabiliyor. Hatta sıra kaldıranlar bile var. Bakın burası da bir ara. Şimdi kestim ben buraları. Kestiklerimi de göstereceğim sizlere. Birazdan bu dalları kaldıracağım, çekeceğim. Çünkü yalnız olduğum için dört beş sıra kestim. dört beş sıra şimdi birazdan o görmüş olduğunuz çapa motorun oradaki yığına, yığına taşıyacağım. Grabayla kestiğim dalları budayacağım. Ee, bir yandan keseceğim, bir yandan da işi bitireceğim. Her zaman çünkü bahçemize gelemiyoruz. Artık e, bu işleri daha fazla geciktirmemek gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bir an önce bu işleri yapmak gerekiyor. Bakın burada kestim. Şimdi nasıl kestim onları da göstereyim size. Şimdi bu araya bakan şu buradan bir dal, buradan bir dal. Yani illa bir dal alacağım diye bir şey yok. Bakın mesela şuradaki dalı kestim. Aslında burada dört dalımız vardı bu ocakta bakın. Bir dal daha kesmişim. Çünkü burayı yatmış, kapatmış. Hem güneşi engelliyor hem birbirine temas ediyor dallar. Yine bakın burada beş dalımız vardı. dört dala düştüm. Aslında şu dalı bile almam gerekiyor. Almıyorum. Bunu biraz bekleteceğim. Biraz daha bundan fındık alacağız. Aslında çok da fındık alabilir miyiz bilmiyorum. Bakın hemen diğer dala e, müdahale etmiş o da. E, aslında bakın bunu da alsam iyi olacak. Belki alırım bunu da şimdi dönüşte. E, şu an eğilerek geçiyorum farkındaysanız. Bu kadar sık ki dikimler. iki buçuk metreye e, fındık dikilmiş. Bakın bu şekilde açmak istiyorum bu arayı. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu şekilde bakın burada üç dal var. iki, dört, beş, altı dal var diğer ocakta. Bakın bunda altı dal var. Ee, daha fazla kesmenin bir manası yok. Onda yine bir dal almışım. üç dala düşmüş. Ee, yine budama makasımla hem keserken de cebime koyuyorum. Ee, o yüzden manuel makası aldım. Bir yandan da böyle alta bakanları, içe dönmüş olanları kesiyorum. Bu araları bir kaldırayım. Tekrar sizlere bunları göstereceğim inşallah. Kaldırdıktan sonraki bu araların açıklığını. Yine şurası açıklık. Yine buradan birer dal almışım. Yine burası bizim e, işte fındığımızın e, ışkınını, filizini böyle aralarda böyle boşluklar bırakıyoruz ki hem burası bizim traktör yolumuz. Burası on beş dönümlük bir tarla. Yine bakın şu sıklıkta çok yakın. Az önce ölçtüm, iki buçuk metre geliyor. Oradan yine birer dal kaldırmışım. Yine bakın buradan böyle birer ikişer dal almışım. Şundan da iki dal kaldırmışım. Bir iki de e, budama makasıyla burada çalışmışım. Birazdan bu dalları kaldırdıktan sonra da sizlere inşallah bu araların biraz daha nefes aldığını göstereceğim. Geçen yıl bu tarlamızda e, hem dal kesme hem budama işlemi yapmıştık. Bura e, yaklaşık e, işte on beş dönümün e, yaklaşık on on bir dönümünü yapmıştık. üç dört dönüm kadar bir yer kalmıştı burada. E, artık bu kalan kısmı da kesip e, buradan diğer bahçeye geçeceğim inşallah. Tabii bunu artık birkaç gün içinde hallederim burayı.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hem de kuruyan varsa kuruyan dalları da kesiyorum. Bakın yine şuralarda birkaç makas atmışım. Şöyle aşağı bakanlarda. E, ufak tefek de budama işlemi yapıyorum. Önce bir dalları keseyim. Ondan sonra bakacağım ayrıntılarına. Çok da ayrıntıya girmeyeceğim bu yıl. Yine bakın şu dal, o da aslında yolumuza engel. Onu da kaldırabilirim. Böyle gözden kaçanlar da oluyor keserken. Onları da tekrar böyle dalları kaldıktan sonra böyle bir gözlemleyip bakacağız. Şimdilik burada kameramı durduruyorum. İnşallah birisi gelirse yanımıza belki dal keserken ya da budama yaparken de gösteririz. Evet değerli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maalesef yanıma kamera tutacak birisi gelmediği için dal keserken, budama yaparken göster gösteremedim. İnşallah daha sonraki videolarda detaylı bir şekilde dal keserken, budama yaparken gösteririz. Şimdi kesmiş olduğum dalları burada budadım. Kalın yerlerini ayırdım şöyle birkaç yerde. Şu boşlukta onları daha sonra gelip yakacağım. E, bu videomuzda neden az dal bıraktığımı anlatmaya çalıştım. E, çünkü bununla ilgili çok sorular geliyordu. E, çok az dal bırakmışsın, çok dal kesiyorsun. Aslında çok dal kesmiyoruz. Bahçenin durumuna göre kesiyoruz. Bazı sorular da şöyle geliyor. E, kaç dal bırakmalıyız ocaklarda? Şimdi kaç dal bırakmalıyız meselesi bahçenin yapısına, e, sıra aralığına, sıra aralığının genişliğine ve fındık ağaçlarının cinsine göre değişir. Mesela çakıldak deli havalarda dokuz on dal bile oluyor. E, bizim bu bahçemizde e, üç, dört, beş, altı, yedi dal var. yedi dalın üzerinde e, zannedersem yok. E, yerine göre dört, yerine göre beş. E, genelde beş altı e, gidiyor. Bu aralarda dört beşe düştük çünkü e, şundan dolayı düştük. Bu aralar iki buçuk metre aralığında, sıra aralıkları iki buçuk metre aralığında olduğu için e, sıraların arasına geçmek, yürümek mümkün değildi. Bakın şu şekilde yine sık görünebilir ama en azından şöyle baktığımızda şurada e, kendimize bir yürüme yolu diyelim. E, filiz taşırken, fındık taşırken, fındık toplarken e, işimizi biraz kolaylaştırsın diye buradan bir iki dal alarak buraları biraz da açmış olduk. Hem de en önemlisi aslında fındığın güneş almasını sağlamaya çalıştık. Yine de ufak tefek dokunuşlar yapacağız inşallah. Ee, yani bu videomuzda neden az bıraktığımı anlatmaya çalıştım. Ee, ileriki videolarda buralarda biraz daha kesim yaparken, budama yaparken gösteririz inşallah. Şimdilik benim bu videodan söyleyeceklerim bunlar. Ee, yine de sormak istediğiniz önerileriniz, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz, yazarsanız çok sevinirim. Bakın şimdi gördüğünüz gibi şu iki buçuk metrelik sıra aralığında şu boşluğu sağlamış olduk. Ee, aslında hemen hemen bütün sıralarda bu boşluk olması lazım. Bakın bunda üç dal var. Onda dört dal var. Yine şunda dört dal var.
Bakın bunda beş dal var. Dediğim gibi yani dört, beş, altı. Ee, tabii e, bazı kişiler diyor ki çok dal kesmişsin. E, fındık dalda olur. Fındık dalda olur ama güneş alan dalda olur diyoruz. O yüzden güneşi alması lazım. Ee, sizin bahçenizdeki sıra aralığı genişse sekiz dokuz dal da olabilir, on dal da olabilir. O yüzden güneş alması önemli. Ee, özellikle fındık dallarının birbirine temas etmemesi gerekiyor. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Dal kestiğimiz günden beri, yaklaşık sekiz yıldan beri biz bu bahçelerimizden e, gayet güzel fındık alıyoruz. Bunu da belirteyim. Daha önceki videolarımızda da bununla ilgili videolar var. E, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.